Sevgili izleyenler, bu akşam lahana sarması saracağım. Yarın pişireceğim. Şimdi hazırlıklarımı yapacağım. İlk önce böyle iki tane küçük lahanam vardı. Göbeğini böyle aldım. Şu sert kısmını aldım ilk önce. Şimdi ikincisini de alalım. İsteyen bunu dörde de bölüp şöyle böyle de 5 tane soğan. Soğanı çok sevdiğimiz için biz çok soğan kullanıyoruz. Lahanaları haşlamadan önce bunları hazırlayayım ben. Soğanlarımızı soyduk. Şimdi doğrayacağız. Her evin kendine özgü bir soğan doğrama şekli vardır mutlaka. Ben de böyle doğruyorum. Suyumuz kaynadı. Şimdi lahanamızı içine koyalım. Bir kaşık alayım şuradan. Bana göre lahana sarmasının en zor kısmı bu kısmı. Bu haşlama kısmını oldu bitti hiç sevmem. Yani onun için böyle akşamdan yapıp sabaha bulmuş gibi olsun diye genelde akşamdan haşlarım. Lahanamızı haşladık. Çok sıcak böyle. Üzerine soğuk su ekliyoruz. Şöyle. Şimdi bunları aslında yaparken, yani sararken de hazırlayacağım kendime. Şöyle ne yapıyoruz? Bu kalın damarlarını kesiyoruz. Şunları buradan çıkarıyoruz.
Şimdi soğanlarımızı kavuralım. Aslında çiğden de konabilir fakat biraz soğanlarımız kavrulursa daha lezzetli oluyor. Şöyle biraz yağ dökelim. Sarmamızın veya dolmamızın baharatları, tuzumuz, pul biberimiz var, mor reyhanımız var, karabiberimiz var ve salçamız. Çok az kuyruk yağı koyacağım. Çok az bundan koyacağım, böyle bir çay kaşığı olabilir. Lahanaya yakışacağını düşünüyorum. Soğanlarımız yeterince kavruldu. Şöyle. Şimdi salçamızı koyalım. Pul biberimizi de atalım. Karabiberimizi. Şöyle iki tane de küçük domates. Domatesin mevsimi değil fakat şöyle yine az da olsa biraz kullanıyoruz. Şöyle yumuşaklık versin diye. Her ne kadar organik domates alıyorsam da yine de çok kısıtlı kullanıyorum. Almamaya çalışıyorum. Kıymamızı şimdi koyduk. Şimdi kıymamızı, pirinç, yıkanmış pirincimizi koyuyoruz. Maydanozumuzu koyalım. Şöyle kenara gitti. Gerçekten küçücük. Şöyle minnacık. Kokusuna bakıyorum. Yemiyorum, yediğimi zannetmeyin. <laughs> Ay, şöyle minicik. İşte. Bakın. Bunu buraya bırakıyorum. Bu kadar azıcık bir şey. Yazın kurutmuş olduğum mor reyhanı birazcık içine şöyle ufalıyoruz. Biraz da dolmanın üzerine koyacağız. Gerçi bu az, biraz daha eklerim üzerine. Tabii ki tuzumuz. Şöyle yapalım.
Ve dolmamız bitti. Ya bir kısmı bu tabii ki. Bu bize yeterli diye diğer kısmını, bir daha az bir kısmını difrize attım. Altında yine kemiği var. Şimdi birazcık şöyle üzerine hafif pul biber. Tabii ki mor reyhan. Annem öyle yapardı. Mutlaka kuru fasulye ve böyle lahana dolmalarına, sarmalarına böyle reyhan koydum. Şimdi üzerine birazcık da zeytinyağı gezdirelim. Çok az bir şey. Şimdi biraz üzerine şöyle tuz, akşamdan ıslattığım kuru domatesimizi şöyle atıyoruz. Enginar yaprağım vardı. Bu enginar yaprakları ziyan olmasın, biliyorsunuz çok faydalı. Karaciğeri özellikle çok faydalı. Suyundan faydalanmak için ben onu da böyle bırakıyorum. Sarmamın, dolmamın üzerine. Hiçbir şey olmaz. Hiç korkacak bir şey yok. Şöyle bunun da gelişi güzel. Şimdi akşamdan haşlamış olduğum lahanamın suyundan da birazcık şöyle üzerine gezdiriyorum. Bu kıymalı bir dolma olduğu için, sarma olduğu için şöyle çok su koymamıza gerek yok.
Kim çıkarmış mı suyunu iyice? Diğer kalanını içeriz artık. Şimdi dolmamızın üzerine şöyle büyükçene, benim tencerem büyük tabii ki, onun üzerine böyle büyük bir tabak kapatacağım. Şöyle hafif bastırayım. Şöyle kapatalım. Pişirmeye gönderelim. Lahana sarmamız pişti. Şimdi üzerindeki tabağımızı çıkaralım. Bakalım sıcak mı? Şöyle. Evet, son hali bu. Lahana sarmamız, lahana dolmamız. Son hali bu. Gayet nefis gözüküyor. Şöyle. Rahmetli anneciğimin tabağı bu. Böyle hem annemi almış olayım. Mor reyhanlı lahana sarması.